Mantığı Yakala yedinci sorudayız. Evet, gördüğünüz gibi karolar verilmiş. Nedir karo? Buradaki dikdörtgen, işte kareler vesaire bunlara deniliyor. Öğrencilerin harfli ifadelerde çarpma işlemini anlatan İbrahim öğretmen tahtada x artı üç ile x artı bir ifadelerin çarpımını modellemiş. Daha sonra öğrencilerinden çarpmasını istemiş. Yani biz bunu çarpıp görsel olarak göstereceğiz. Nedir görsel olarak göstermek? Şimdi arkadaşlar şu kare x ile x'in çarpımı, kare aynı olduğu için x kare. bir ile x'in çarpımı x, bir ile birin çarpımı bir. Bunları yazmış. Önce şu ifadeyi çarpmış. Bakın gördüğünüz gibi bu gelmiş. Buradan da şu ifadeyi bulmuş. Bizler de öncelikle şu ifadeyi çarpacağız. Hemen bir boşluk bulalım. Şurada çarpalım. X ile bunu çarptım, iki x kare. X ile bunu çarptım, artı x. iki ile bunu çarptım, artı dört x. iki ile bunu çarptım, artı iki. Son hali iki x kare artı beş x artı iki geldi. Bakın kırmızıyla gösterdiğim yer yani şurası olacak. Bakın şu gri olan yer x kare ise bana bundan iki tane lazım. iki, iki, iki. Şu sarı bölge bana bundan beş tane lazım. iki, dört, beş, iki, dört elendi, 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 elendi zaten. E şimdi kontrol edelim. Küçükten de iki tane lazım. Gördünüz mü? Cevabım ne oldu? Adana.